Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Matic Network'ün teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. E, ufak bir hatırlatma daha yapayım dostlar. Kanalımızın katıl butonu aktif durumda. Kanalımıza katıl butonundan erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi Matic güncel teknik analizine geçecek olursak güncel fiyatın sıfır nokta dokuz bin beş yüz seviyesinde olduğunu görüyoruz dostlar ve bir dolar sıfır iki sent seviyesinde de bir direncimiz var bizim. Dirence bir iğne geldi arkadaşlar. Ancak yükselişin devam edebilmesi için bu direncin kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekiyor. E, Matic'te kısa vadede buranın bir kar realize bölgesi olduğunu düşünüyorum ben dostlar. Buradan karların bir realize edilmesi gerekiyor. Çünkü sıfır nokta altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz seviyesine tekrar bir geri çekilme yaşanma potansiyeli var. E, bir dolar sıfır iki sent seviyesinin kısa vadede kırılacağını düşünmüyorum. Deneme olur, üzerine iğne gelir, kapanışlar alt-, altında gerçekleşecektir muhtemelen arkadaşlar ve, e, sıfır nokta altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz seviyesine tekrar bir geri çekilme yaşanacaktır. E, Coin Market Cap'ini de bir açalım dostlar. Maksimum arzın ve toplam arzın on milyar adet ile sınırlandırılmış olduğunu, dolaşan arzın yüzde sekseni sekiz milyar adet olduğunu, Coin Market Cap sıralamasının on ikinci sırada olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Polygon'un, e, Matic Coin'in daha doğrusu arkadaşlar, e, web sitesine şuradan erişim sağlayabilirsiniz. Son zamanlarda arkadaşlar bu, e, Coin Market Cap sıralaması yüksek sırada olan coinlerde, e, fiyat hareketliliği ciddi manada görünüyor. Bazılarında görünemiyor. Matic onlardan bir tanesi arkadaşlar. Son düşüşlerden sonra gerçekten güzel fiyatlanmalar yaşadı. Ancak, e, bu fiyatlanmaların, yaşanan fiyatlanmaların düzeltmesi olacaktır. Şimdi şu seviyelere kadar düşmüş bir coin nereden baksanız üç x'lik bir hareket gerçekleştirmiş. E, ilk ondaki coinlere baktığınız zaman hiçbirinde üç x'lik bir hareket yok arkadaşlar. Hatta çoğunda geri çekilmeler var. E, bu hareketin de bir düzeltmesi olacaktır. Düzeltmenin boyutunda işte, e, altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz olarak sınırlandırabiliriz dostlar. Kısa vadede B T C'deki geri çekilmeyle birlikte, e, dikkatli olunmasında fayda var. altı bin sekiz yüz yetmiş sekize gelen geri çekilmede arkadaşlar, e, B T C'de eğer sert negatif bir, e, hareket görmezsek, iğneli bir hareket görmezsek aşağı yönlü kırılım geleceğini düşünmüyorum. Buradan tekrar tepki alınır ve bir dolar sonrasında kırıp üzerinde kapanış gerçekleştirmesiyle birlikte önemli direnç bölgesi bir otuz beş denir arkadaşlar. Burası önemli. Bu bölgeden sonra yükselişler keskinleşiyor. bir yetmiş dört, iki sıfır altı ve diğer önemli direnç bölgesi arkadaşlar iki dolar elli iki sent. Buralar önemli. Bu seviyeler kırılıp denenip kırılıp üzerinde kapanış gerçekleştirdikten sonra e, yükselişlerin keskinleşeceğini sizlere söyleyebiliriz. Onun dışında dostlar Polygon için e, söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.